Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in biricik, çok şeker mavisi yeni e, ve onun e, babası Caner Yıldırım'dan gelen çok hoş, muhteşem, bal gibi görüntüleri sizlerin huzurunuzda paylaşmaktayım. Yine muhteşem görüntüler geliyor. Sizler için seve seve paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, mükemmel oyuncumuzun e, çok tatlı akrabaları, çok sevdiği yeğeni e, ve e, onun e, biricik babası Caner Yıldırım'dan gelen e, muhteşem görüntüleri, oldukça güzel kareleri sizler için severek paylaşıyoruz ve paylaşımlarımızın dema-, devamı da gelecek ki sizler için, e, paylaşacağız. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar.